Yaşamımızda bolluğu ve bereketi kolaylıkla çekebilmek için aslında en önemli şey kendimizi neye layık gördüğümüz ve ne kadarını hak ettiğimize inanmamızla alakalıdır. Bu meditasyonda ise aslında parayla ilgili nasıl bir inancımız varsa bunu dönüştürmeye çalışacağız. Kıtlık bilincimiz var mı? Ya da sahip olduğumuzda zorla mı sahip olmamız gerekiyor? Zorluklar mı yaşamamız gerekiyor? Geçmişten bugüne parayla ilgili, bolluk ve bereketle ilgili tüm kötü kodların dönüşmesi amacıyla yaptığımız bir meditasyon çalışması bu. Ve şimdi hepimiz rahat bir pozisyona geçelim. İsterseniz rahat bir şekilde uzanabilir ya da konforlu bir şekilde oturabilirsiniz. Ve tüm dikkatinizi benim sesime vermenizi istiyorum. Ve dışarıdaki tüm sesleri uzaklara gönderin. Şimdi kocaman derin bir nefes alıyoruz. Ve yavaşça bırakıyoruz. Çok güzel. Ve bir kez daha derin nefes alıyor. Ve yavaşça bırakıyoruz. Harika. Her nefes alışınızda daha da rahatlıyor ve sakinleşiyorsunuz. Ve lütfen gözlerimizi yavaşça kapatalım. Bunun amacı dışarıdan gelebilecek olan her sesin veya görüntünün dikkatimizi dağıtmamasını amaçlamak. Ve şimdi yavaşça derin nefes alıyor ve her nefeste rahatlıyor ve gevşiyoruz. Bedenimizi dinliyor. Ve tüm günün ve tüm yaşamın yorgunluğunu her nefeste atıyoruz. Ve şimdi derin büyük bir nefes daha alıyor. Ve yavaşça nefesimizi bırakıyoruz. Ve şimdi tek tek tüm bedenimizi yavaş yavaş rahatlatıyoruz. Öncelikle ayak parmaklarımızdan başlıyoruz. Ayak parmaklarınızı odaklanıyorsunuz ve oradaki tüm kasların ve sinirlerin nasıl gevşediğini ve bu gevşeme hissinin yavaşça ayak bileklerinize doğru geldiğini fark ediyorsunuz.
Güzel bir rahatlama, ılık bir sıcaklık, belki de hafif bir karıncalanma hissedebilirsiniz. Hepsi çok doğal ve çok güzel şeyler. Ve bu his yavaşça dizlerinize doğru çıkıyor. Ve dizlerinize kadar tamamen gevşediniz ve rahatladınız. Ve baldırlarınıza doğru geliyor bu rahatlama ve gevşeme hissi ve her nefeste daha da derinleşin ve gevşeyin. Ve bu his baldırlarınıza doğru çıkıyor. Ve baldırlarınızdan da kalçanıza doğru çıkıyor. Gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Ve kasıklarınıza doğru geliyor bu his. Oradan da karnınıza. Ve karnınızdaki tüm organlar gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Ve buradaki amacımız bedenimiz ve zihnimiz dinginleştiğinde meditasyona daha aktif bir şekilde konsantre olabiliyor ve dönüşümlerimizi daha sağlıklı bir şekilde yapabiliyoruz. Ve bu his göğsümüzden yavaşça omuzlarımıza doğru geliyor. Ve omuzlarımızdaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor. Ve bu his sırtımızı tamamen sarmaladı. Ve tüm o yorgunluk hissi, ağırlıklar hepsi çok ama çok uzaklara gidiyor. Ve kollarımız ve parmaklarımız her biri tek tek gevşiyor ve rahatlıyoruz. Ve bu his boğazımıza doğru geliyor. Ve boğazımızdan saç köklerimize doğru. Ve saç köklerimiz sanki başımıza masaj yapıyorlar gibi tüm zihnimiz ve tüm bedenimiz, düşüncelerimiz, duygularımız hepsi bu güzel molaya bıraktılar kendilerini. Alnımız, göz kapaklarımız, gözlerimiz ve burnumuz ve dudaklar, çene ve kulaklar tamamen gevşedik ve rahatladık. Tüm günün ve tüm yaşamın yorgunluğunu artık bedenimizden uzaklaştırıyoruz. Ve şimdi çok güzel bir bahçede hayal etmenizi istiyorum kendinizi. Çok güzel bir bahçe bu ve burası sizin bereket bahçeniz.
Bu çalışmayı kendiniz için de yapabilirsiniz. Ailenizin bütün fertleri için de yapabilirsiniz. Önemli olan hepimiz için, ya kendiniz için ya da diğer aile bireyleriniz için çalışabiliriz. Şimdi bir veya kaç kişi istiyorsanız her biri için önünüzde tohumlar göreceksiniz. Kesenin içerisinde tohumlar belirecek ayağınızın önünde. Ona dikkat edin. Ve bu keselerin içindeki tohumlar kocaman bolluk ve bereketi getiren kocaman bir ağaca dönüşecek. Siz suladıkça ve siz sevginizi verdikçe bu ektiğiniz tohum bolluk ve bereket ağacına dönüşecek. Ve şimdi o keseyi açın ve toprağı elinizle yavaşça açmanızı istiyorum. Çünkü tohumumuzu ekmemiz için ellerimizle toprağı kazıyoruz ve toprak ananın bize mucizeyi yaşatmasını hissediyoruz. Ve belirli bir derinliğe geldikten sonra o güzel bolluk ve bereket dolu ağacımızın tohumunu toprağın altına ekiyoruz ve toprakla üstünü kapatıyoruz. Ve kapatırken bolluğu ve bereketi yaşamımıza çekiyoruz. Ve bunun niyetiyle. Ve şimdi toprağı tamamen kapattıktan sonra çok güzel bir, özel bir su gelecek yanınıza. Çok güzel bir testinin içerisinde yavaşça tohumun üzerine doğru suyu ekmenizi istiyorum. Ve suyu ekerken, üzerine doğru dökerken suyu, benim söylediklerimi tekrarlamanızı ve tekrarlarken ağacın yavaşça büyüdüğünü göreceksiniz. İlk önce filizlenecek, sonra birazcık daha güçlenecek ve gitgide inanılmaz derecede görkemli, kocaman, güçlü, kudretli bir ağaca dönüşecek ve ağacın meyveleri ise altından olacak. Işıl ışıl parlayan meyvesi var. Bu bolluk ve bereket meyvesi. Ve şimdi suyu yavaşça o ektiğimiz tohumun üzerine doğru döküyoruz ve dökerken benim söylediklerimi tekrarlayalım.
Ben bereketin ta kendisiyim. Bolluğu ve bereketi yaşamıma kolaylıkla çekiyorum. Ve doğuştan gelen hakkımı kolaylıkla sahip olabileceğimi biliyorum. Para bana kolaylıkla gelir. Her zaman bulunduğum durumdan bir çıkış yolu bulurum. Ben bereketliyim. Elimi her attığım altına dönüşür. Her an şans fırsatları yaşamıma çekiyorum. Parayı seviyorum. Bolluğu ve bereketi hak ediyorum. Yaşamımda sahip olduğum her şeye şükrediyor ve teşekkür ediyorum. Ve bu ağaçla beraber bolluğum ve bereketim gitgide artıyor ve güçleniyor. Ve her ihtiyacım olduğunda bu bahçeye geliyor ve bolluk ve bereket meyvemden topluyorum. Ve her istediğim ve her ihtiyacım olanı kolaylıkla sahip oluyorum. Çünkü ben bolluk ve bereket doluyum. Yaşamımda sahip olduğum her şeyi seviyorum. Ve bu güzel ağaç bana sahip olduklarımı kolaylıkla yaşamıma çekmeme yardımcı oluyor. Her hayalim için bir meyve topluyorum. Ve her kopardığım meyve en az 2 katı kadar yenisi çıkıyor. Çünkü ben yaşamım boyunca bolluk ve bereket doluyum. Ve ağacım her zaman meyvelerle dolu. Ve şimdi istediğiniz başka aile fertleriniz ya da sevdiğiniz biri varsa ya da hayatınızda çok özel olan biri varsa onun için de hemen yanınıza bir ağaç daha ekebilirsiniz. Ve ekerken de aynı niyetleri onun için de söyleyebilirsiniz. Bütün aileniz için de ekebilirsiniz. Kendiniz için de ekebilirsiniz. Ya da kendi için ektiğiniz bu özel ağacın bütün ailenize faydası olmasını istiyorsanız ben bereket doluyum ve bereketim bana ve tüm aileme ve sevdiklerime kadar yetiyor. Ve kendimi bolluğa ve bereket enerjisine açıyorum. Ve her geçen gün hayallerim kolaylıkla gerçek oluyor. Ve her an şükürdeyim ve teşekkürdeyim. Güzellikleri yaşamıma çekiyor. Ve her ihtiyacım olduğunda bu güzel bahçeye gelip bolluk ve bereket ağacımdan ihtiyacım kadar altın meyvelerimi topluyorum. Ve güzellikleri yaşamıma çekiyorum.